Wilfried Zaha'nın ayrılma kararı. Trendyol Süper Lig'in dev favorisi Galatasaray'da sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Transfer döneminde takıma katılan önemli isimlerden biri olan Wilfried Zaha'nın Premier Lig'e geri dönmek istediği konuşuluyor. İşte oyuncunun yeni hedefi ve detaylar. TalkSport'un haberine göre İngiltere Premier Lig takımları yaz transfer döneminde Wilfried Zaha'yı kadrolarına katmak için çaba harcayacaklar. Eski kulübü Crystal Palace, West Ham ve Aston Villa'nın da ara transfer döneminde Zaha'yı kadrolarına katmak istediği belirtiliyor. Ancak oyuncunun Galatasaray'dan ayrılmak istememesi nedeniyle bu transfer gerçekleşmedi. Öte yandan Zaha'nın Galatasaray'da bir yıl geçirdikten sonra bu yaz Premier Lig'e dönmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Haberde yaz transfer döneminde bu kulüplerin tekrar Zaha için hamle yapmalarının beklendiği belirtiliyor. otuz bir yaşındaki fil dişili oyuncu Galatasaray formasıyla çıktığı otuz bir maçta on gol ve beş asistlik performans sergiledi. Eski Manchester United ve Palace oyuncusu daha önce üç yüzden fazla Premier Lig maçına çıktı. Zaha'nın güncel piyasa değeri on yedi milyon euro ve en az yirmi milyon euro seviyesinde teklif alması bekleniyor. Tete Galatasaray ayrılığını bizzat menajeri açıkladı. Galatasaray'ın sezon başında transfer ettiği ancak beklenen performansı sergileyemeyen Tete'nin takımdan ayrılarak Brezilya'ya döneceği iddiaları ortaya atılmıştı. Yıldız futbolcunun menajeri Pablo Bueno oyuncusunun geleceğiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. İşte detaylar. Galatasaray üç farklı kulvarda başarılı bir şekilde yoluna devam ederken kulüp içinde de sevinç atmosferi hakim. Takıma sezon başında katılan önemli isimlerden biri de Tete'ydi. Sarı Kırmızılar son olarak Shakhtar Donetsk'ten transfer edilen ve adı Fenerbahçe ile de anılan Brezilyalı futbolcuyu kadrosuna katmıştı. Ancak yirmi dört yaşındaki Yıldız beklenen performansı gösteremeyince eleştirilerin odağı haline geldi. Ara transfer döneminde Tete'nin takımdan ayrılacağı ve Brezilya'ya döneceği yönünde söylentiler ortaya atılmıştı. Grêmio ile Palmeiras'ın oyuncuyla ilgilendiği iddia edilmişti. Ancak Brezilya'da transfer dönemi devam ederken Tete'nin menajeri Pablo Bueno oyuncusunun ülkeye dönme ihtimali hakkında konuştu. Brezilyalı gazeteci George Nicola'ya yaptığı açıklamada Bueno, Tete'nin Palmeiras'a transfer olma olasılığının düşük olduğunu ifade etti. Tete'nin Galatasaray'dan ayrılması halinde Avrupa'da kariyerine devam etmek istediğini vurgulayan Bueno, oyuncunun Brezilya'ya dönme şansının az olduğunu belirtti. Ancak bu açıklama Galatasaray taraftarları arasında sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Bazı taraftarlar Tete'nin Avrupa'da ancak üçüncü veya dördüncü liglerde forma giyebileceğini düşündüklerini ifade ettiler. Galatasaray maçlarına scout akını. Cimbom UEFA Avrupa Ligi'nde gösterdiği etkileyici performansla dikkatleri üzerine çekerken kulüp aynı zamanda birçok scout'un dikkatini çekti. Cimbom'un özellikle iki önemli oyuncusu özel olarak takibe alındı. İşte detaylar. Aslanlar Avrupa Ligi'nde sahada gösterdikleri performansla adeta parladı ve bu durum scoutları Rams Park'a çekti.
Galatasaray'da son dönemin formda isimleri Barış Alper Yılmaz ve Kerem Aktürkoğlu Avrupa'dan gelen kulüp temsilcileri tarafından özel olarak izlendi. Şampiyonlar Ligi'nde de dikkat çeken bu iki yıldız oyuncu İtalya'dan Lazio ve Milan'la, İngiltere'den Arsenal ve Tottenham gibi kulüplerin gözlemcileri tarafından izleniyor. Scoutlar yirmi üç yaşındaki Barış Alper ve yirmi beş yaşındaki Kerem Aktürkoğlu'nun performanslarını raporladılar ve bu raporlar kulüplerine iletildi. Sarı Kırmızılı yönetim her iki oyuncuya da yirmi milyon euronun üzerinde değer biçiyor. Bu sezon Galatasaray formasıyla otuz sekiz maça çıkan Kerem Aktürkoğlu on iki gol ve sekiz asistlik performans sergiledi. Aktürkoğlu'nun güncel piyasa değeri on yedi milyon euro iken kendisi Galatasaray ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmeye sahip. Teknik direktör Okan Buruk'un takımın önemli parçalarından biri olarak gördüğü Barış Alper ise otuz dokuz maçta dört gol ve altı asistlik performans sergiledi. Alper'in piyasa değeri yedi buçuk milyon euro olsa da Galatasaray yönetimi ona yirmi milyon euronun üzerinde bir değer biçiyor ve kendisiyle iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmeye imzalanmış durumda. Galatasaray'da Emin Bayram fırtınası. Emin Bayram Galatasaray tarafından sezon başında Belçika ekibi Westerlo'ya kiralanmış genç bir yetenek olarak dikkat çekiyor ve Avrupa'daki performansıyla ses getiriyor. Fanatik'in haberine göre Galatasaray'ın Westerlo'da kiralık olarak forma giydirdiği futbolcu Emin Bayram Avrupa genelinde yirmi bir yaş altı oyuncular arasında ikili mücadelelerde üstün bir performans sergiliyor ve üçüncü sırada yer alıyor. yirmi yaşındaki stoper bu sezon Westerlo formasıyla yüz kırk üç ikili mücadele kazanarak dikkat çekiyor. Bu performansıyla Real Madrid'in genç yeteneği Jude Bellingham'ın gerisinde kalsa da üçüncü sıraya yerleşti. Avrupa'da yirmi bir yaş altı oyuncular arasında en fazla ikili mücadele kazanan isim ise Bradley Locko olarak kaydedildi. Brest forması giyen Locko yüz elli ikili mücadele kazanarak zirveye yerleşti. Emin Bayram Westerlo'da kiralık olarak forma giydiği süre içinde on sekiz maçta görev aldı ve bir gol atıp iki asist yaptı. Ayrıca yıldız futbolcu beşte sarı kart gördü. Öte yandan Stoke City'nin de devre arası transfer döneminde genç futbolcuya yedi buçuk milyon euro teklif ettiği ancak Galatasaray'ın bu teklifi reddettiği bilgisi ortaya çıktı. Cimbom'da Abdurrahim Albayrak gelişmesi. Galatasaray'ın son kazandığı müsabakanın ardından Başkan Özbek'in Albayrak'ı yolcu etmesi yeni yönetimde yer alacağı iddialarını daha da güçlendirdi. İşte Galatasaray ve Abdurrahim Albayrak cephesinde yaşananlar. Galatasaray bir taraftan şampiyonluk mücadelesi verirken bir taraftan da kulislerde Haziran ayında gerçekleştirilecek seçim senaryoları konuşuluyor. Dursun Özbek'in kesin olarak aday olması beklenirken listesinde önemli değişiklikler yaşanması ve mevcut yönetiminin büyük bir kısmıyla devam edilmeyeceği söyleniyor. Dursun Özbek'in bir süredir eski yöneticilerden Abdurrahim Albayrak'la temas halinde olduğu, hatta karşılaşmaları beraber izledikleri konuşuluyor. Başkan Özbek yeni yönetim listesinde Albayrak'a yer verecek gibi görünüyor. Aynı locada sık sık karşılaşma seyreden ve zaman zaman bir araya gelen ikili son maçta Rams Park'ın önünde keyifli bir şekilde görüntülendi. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Abdurrahim Albayrak ve oğlu Kuzey Albayrak'ın fotoğrafları da sosyal medyada paylaşıldı. Başkan Özbek ve eşi Mesude Özbek'in Albayrak'ı uğurlaması dikkatlerden kaçmadı. Uzun yıllar Galatasaray'da yöneticilik yapan Abdurrahim Albayrak ayrıca oğluyla birlikte futbolcuların çıkış yaptığı yerde fotoğraf çektirdi.
Ziyech'in durumu sezon sonunda netleşecek. Galatasaray'ın paslı yıldızı Hakim Ziyech'in takımda kalıp kalmayacağı belirsizliğini korurken bir süredir transfer için görüşmelerde bulunduğu Suudi Arabistan kulübünden resmi bir açıklama yapıldı. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'ın bedelsiz satın alma opsiyonuyla sezon başında kadrosuna dahil ettiği Hakim Ziyech'le ilgili açıklama geldi. Cimbom'un büyük umutlarla transfer ettiği ancak performansı beklentilerin altında kalan Hakim Ziyech, Fas milli takımı için katıldığı Afrika Uluslar Kupası'ndan dönmüştü. Suudi Arabistan kulübü El Şebab ile yapılan görüşmeler sonucunda Ziyech'in transferinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği açıklandı. Galatasaray'ın önemli isimlerinden Hakim Ziyech bu sezon dört kez sakatlık yaşadı. Tecrübeli oyuncu Galatasaray formasıyla on dört maça çıkarken on dokuz maçı kaçırdı. Sarı Kırmızılılar beklentilere henüz yanıt veremeyen ve ayrılığı gündeme gelen Ziyech'in durumunu sezon sonuna bıraktı. otuz yaşındaki futbolcu Galatasaray formasıyla on dört maçta dört gol atıp iki de asist yaptı. Galatasaray'da beklenmedik Icardi gelişmesi. Cimbom'da Mauro Icardi ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Devre arası transfer döneminde takıma önemli takviyeler yapan Sarı Kırmızılılar'da Icardi'nin ayrılığı gündeme geldi. Arjantinli golcünün yeni takımı ile ilgili İtalya'dan şok bir iddia ortaya atıldı. İşte o takım ve yaşanan gelişmelerin detayları. Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde zafer hedefleyen Galatasaray'da önemli olaylar yaşanıyor. Cimbom'da transfer döneminin son anlarına kadar birçok önemli gelişme bekleniyor. Öte yandan Sarı Kırmızılar'da şaşırtıcı bir olay yaşandı. Galatasaray'ın dünya çapında ünlü yıldızı Mauro Icardi ile ilgili sürpriz bir haber geldi. Yaşına rağmen gösterdiği performansla taraftarları büyüleyen Mauro Icardi dev kulüplerin dikkatini çekmeye devam ediyor. Adı en son Real Madrid ve Juventus ile anılan Icardi ile ilgili oldukça çarpıcı bir iddia ortaya atıldı.